Servet geliyor, gidiyor.
Кара кыска авылыма келгенде, куьтилмеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан.
Enkazda evleri yıkılan vatandaşlarımız için en kısa sürede bu evler yapılıp vatandaşlarımızın da buralara taşınmasını inşallah sağlamış olacağız. Vatandaşlarımızın içerisinden değişik yerlerde kiralık ev bulan arkadaşlarımız da, vatandaşlarımız da biz bizzat kira bedellerini ödemek kaydıyla oralara yerleşmelerini sağlayacağız. Eşyaları zarar görmüş olan tabii ki vatandaşlarımız var. Onların bütün ev eşyalarının temini ve onların da bedellerini aynen yine Çevre Şehircilik, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız ödemek suretiyle onlara en ufak bir burada da sıkıntı yaşatmayacağız. Bunu Elazığ'da da